Herkese selam. Bugün farmakokinetik konularından bahsedeceğiz. Farmakokinetiğe bir giriş yapacağız. Bildiğiniz üzere farmakolojiyi öğrenmek için gereken ilk konulardan ikisi farmakokinetik ve farmakodinamik. Bugün farmakokinetikle hızlı bir başlangıç yapacağız. Sonrasında ilerleyeceğiz. Hemen dersimize geçelim. Öncelikle farmakokinetiğin ne olduğundan, neleri kapsadığından hızlı bir şekilde bahsederek giriş yapmak istiyorum. Farmakokinetik ilk olarak absorpsiyonla başlıyor. Absorpsiyon. Absorpsiyon nedir? Absorpsiyon vücuda alınan herhangi bir şeyin, gıdanın olabilir ya da herhangi bir ilacın emilmesi anlamına gelmektedir. Genellikle gastrointestinal sistem aracılığıyla olur ama intravenöz, subkutanöz çeşitli yollarla da olabilir. Absorpsiyonu takiben vücutta gerçekleşen şey distribüsyondur, yani dağılımdır. Bunu dağılım olarak yazabiliriz. İlacı aldıktan sonra o aldığımız yerde kısıtlı kalmayacak, vücudumuzun her tarafına dağılacaktır. Bundan sonra metabolizma geliyor. Metabolizma. Metabolizma dediğimiz şey de ilacın aslında bizim ilgilendiğimiz ya daha çok ilgilendiğimiz kısmı vücuda olan etkisiyle ilgili bir branş olacak. Ondan sonra da son olarak da atılım geliyor. Atılım ya da diğer bir ismini yazmak gerekirse eliminasyon. Eliminasyon. Burada da böbrekler aracılığıyla ya da karaciğer ve gastrointestinal yol boyunca ilacın vücuttan nasıl atıldığını inceliyor olacağız. Farmakokinetiğin 4 temel başlığı bu şekilde. Ondan sonra size anlatmak istediğim şey dokulara dağılımı. İlacın, aldığımız ilacın dokulara dağılımı. Şöyle başlığımızı atalım. Dokulara dağılım. Şimdi dokulara dağılım neden önemli? Dokulara dağılım şu açıdan önemli. İlacı aldığımız zaman ilaç bizim vücudumuzda damarda durarak etki yapan ilaçlar da var ama dokulara böyle bir yayılması gerekiyor. Şimdi dokulara yayılmasında önemli olan 3 adet faktör var. İlk faktörü hemen şuraya yazıyorum. İlk faktörümüz, hatta farklı bir kalemle yazmak istiyorum. Turuncu alalım. Çözünürlük. Çözünürlük. Şimdi çözünürlük derken ne demek istiyorum? Hemen açıklayacağım. Şuraya bir tane bariyer çiziyorum. Ve bu bariyer hücresel bir membran olsun. Yağ yapısından oluşuyor. Şimdi yağ yapısından oluşan bariyeri eğer siz buraya da çeşitli ilaç partikülleri koyuyorum. Diyelim ki bu ilaç partiküllerinin şu yönde aşağı geçmesini istiyorum ben. Eğer bu ilaç partikülleri suda çözünüyorsa, suda çözünmesi daha yüksekse yağ yapısında bir bariyerden kolaylıkla geçemeyecektir. Ama buraya getirip de ben turuncu şu şekilde Bunlar da yağda çözünen moleküller olsun. Bunlar yağ bariyerini çok rahat bir şekilde geçebilecektir. Suda çözünen ilaçlarsa, maddelerse çeşitli taşıyıcı proteinler aracılığıyla yine dokulara dağılacaktır. Hiç dokuya dağılmayacak gibi bir anlam çıkmasın. Ondan sonra ikinci önemli faktörümüz konsantrasyon gradiyenti. Nedir konsantrasyon gradiyenti? Hemen bunu da bir şöyle bir çizim yapıp anlatayım. Yine bir bariyerimiz olsun burada. Bir tane daha bariyerimiz olsun. Karşılaştırmalı anlatayım. Bunların yapısı önemli değil. İçini şöyle dolduruyorum. Şimdi bizim ilk şeklimizde dışarıda, şurası hücre dışı olsun. Dışarıda böyle 6 tane ilaç molekülü var. İçeride de 5 tane var. Gördüğünüz gibi aradaki fark bir tane. Temsili olarak söylüyorum. Bir tane fark. Yani bu farkın azlığı konsantrasyon gradiyentinin az olması anlamına geliyor bu şekilde. Onun için buraya geçiş çok düşük miktarda. Ama ve lakin eğer burada yine hücre içinde 5 tane molekülümüz olsun. Hücre dışında sayamayacağımız kadar böyle nokta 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 sayamayacağımız kadar molekül olsun. Böyle bir durumda dışarıdaki konsantrasyon çok fazla olduğu için hücrenin içerisine ilacımızın geçişi, etken maddemizin, kimyasalımızın geçişi daha kolay olacaktır. Konsantrasyon gradiyentinin de olaya etkisi bu şekilde. Sonra biraz aşağı kaydırmak istiyorum ve son olarak son etkili faktörümüzü sizinle paylaşacağım. Son etkili faktörümüz de yüzey alanı. Yüzey alanı şuraya yazayım. Yüzey alanı. Yüzey alanı derken neyi kastediyorum? Yine iki tane hücre zarı yapısı çizeceğim. Bir tanesi böyle bu boyutta. Bir tanesi de hop çok uzun. Şimdi burada daha dikkat çekmek açısından şöyle bir şey yapacağım. Buraya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane nokta koydum. Buraya da 20 tane koyuyorum. Evet, niye aynı sayıda koydum? Şu yüzden aynı sayıda koydum. Bunların yanlarının devamsız olduğunu, bunların tek çizdiğim boyutta olduğunu düşünelim. Şimdi burada her bir noktanın geçebileceği alan kısıtlı. Mesela burada bir nokta başına 1 santimetre kare yer düşüyorsa, anlayabilirim diye santimetre cinsinden veriyorum. Burada bir noktanın geçişine 5 santimetre kare düşüyor. Şimdi alanın çok olması ne işe yarıyor? Eğer sizin molekülünüz Daha çok bir alana sahip olursa oradan geçme ihtimali daha fazla olur. Çünkü oradaki yoğunluk, oradan geçmeye çalışan ilaç yoğunluğu daha az olacaktır. Şey gibi düşünebilirsiniz. Bir AVM'de gidiyorsunuz atıyorum. AVM'de giderken tenha bir AVM'de çok daha rahat koridorlarda işte ilerleyebilirsiniz. Ama kalabalık olduğu zaman zor ilerlersiniz. Bu sizin geçemeyeceğiniz yer olduğu anlamına gelmiyor. Ama etrafın tenha olması sizin daha kolay ilerleyebileceğiniz anlamına geliyor. Bu şekilde dokulara yayılımda, dokulara dağılımda söylemek istediklerim bunlar. Hemen altını çizeyim şuradan belli olsun. Çözünürlük, konsantrasyon gradiyenti ve yüzey alanı. Dokulara dağılımda etkili olan 3 adet faktörümüz bunlar. Ondan sonra biraz daha aşağı indiriyorum sayfamı. Şimdi bahsetmek istediğim şey ise iyonizasyon. İyonizasyon yazıyorum hemen buraya. İyonizasyon neden önemli? Şimdi bizim iki tip, genel olarak iki tip ilaç tipimiz olacak. Bunlardan birisi zayıf asit, diğer birisi zayıf baz. Şimdi bunların zayıf asit, zayıf baz olmasının artıları, eksileri nelerdir? Öncelikle zayıf asit ve zayıf bazların iyonlaşabildiğini bilmemiz lazım. Bunlar iyonlaşabilen şeyler, yani hidrojen alıp verebilen şeyler. Bir şeyin iyonlaşması ne anlama gelir? Şimdi iyonlaşmış moleküller, iyonlaşmış halleri bunların suda çözünür. Mavi yazalım. Suda çözünür. Peki bunların iyonlaşmamış halleri neyde çözülür? Bunu da yağ renginde yazalım. Yağda çözünür. Bu bizim aklımıza ne getirmeli? Bu bizim aklımıza az önce öğrendiğimiz şeyleri getirmeli. Az önce bildiğiniz üzere bir ilacın yağda çözülmesi veya suda çözülmesi dokulardan geçişini etkileyen bir şeydi. Onun için bu anlattığım şeyler de bizim için önemli olacak. Şimdi bir tane daha bilgi vermek istiyorum. Bu bilgiyi de hemen şuraya beyazla yazacağım. Biraz önemli bir bilgi. Hatta iki tane önemli bilgi yazacağım. Biyomembranı geçebilenler, yani nasıl yazabilirim buna? Geçebilenler, zarı geçebilenler yazıyorum. Zarı geçebilenler non-iyonize ilaçlardır. Daha iyi elimine olanlar iyonize olanlardır.
Şu iki bilgiyi birbirine bağlayabilirsiniz. Bakın iyonlaşmamış, non-iyonize aynı şey. Biyomembranı geçebiliyorlar. Çünkü biyomembran da fosfolipid yapıdan olduğu için o da bir yağ yapısında. Onun için geçme konusunda daha rahatlar bunlar. Asit baz bilgisiyle ilgili gereken şeyler de bunlar. Az önce iyonizasyonun klirensi artırdığından bahsetmiştim. Şimdi bununla ilgili birkaç bilgi daha vereceğim. Şimdi klirenste, renal klirenste yani böbrek klirensinde elimine olabilen ilaçlarımız bizim bağlanmamış ilaçlarımız. Bağlanmamış. Bağlanmamış. Bağlanmamış derken neyi kastediyorum? Yani albüminle işi yok. İlaçların bir kısmı albümine de bağlanabiliyor. Kan proteini olan albümine, plazma proteini olan albümine bağlanabiliyor. Bizim bağlanmamış olması lazım elimine olabilmesi için. Ve hem iyonize hem non-iyonize formları ilacın hem iyonize hem non-iyonize filtre olabilir. Yani iyonize veya non-iyonize olması ilacın filtrasyonunu, böbrekten filtrasyonunu etkileyen bir şey değil. Ancak şöyle bir nokta var. Şuraya da bir tane yıldız koymak istiyorum ve mor kalemimi alacağım. Sadece non-iyonize iyonizeler, artık ilaç olduğunu söylememe gerek yok. Aktif salgılama ve pasif emilime uğrar. Şimdi bu önemli bir şey. Önemli bir şey. Niye? Non-iyonizeler aktif salgılama ve pasif emilime uğruyor. Yani ilaç kanda iyonize bir şekildeyse ne böbreğe salgılanacak ne de eğer ultrafiltratta yani idrar oluşumundaki, idrar oluşmadan bir önceki basamaktaki maddede emilime uğramayacak. Yani ne giriş var ne çıkış var. Buradan nasıl bir sonuca ulaşabiliriz? İyonize form kolay geçemez. Hiçbir yerden kolay geçemiyor. Buradan da kolay geçemeyecek. Böbrek için konuşuyoruz şu anda. Yani bunun İngilizce'de bir tabiri var. Trapped denir. Türkçesi tuzaklanma anlamına gelebilir. Eğer siz ilacı verirseniz ultrafiltrata ve onu bir şekilde iyonize edebilirseniz bu ilaç ne emilecektir ne ondan sonra kandan aktif salgılamaya uğrayacaktır. Şimdi sizin idrarınızdaki ilaç hem bazik olabilir hem asidik olabilir. Eğer sizin İlacınız bazsa, hafif bazik bir ilacınız varsa siz idrarınızı asitleştirirseniz bunun iyonizasyonu artacağı için renal eliminasyonu da artacaktır. Yani bazın iyonizasyonunu artırırsanız geri emilim azalacaktır ve atılımı artacaktır. Aynı şey tam tersi için de geçerli. Eğer asidik bir ilacınız varsa ve idrarınızı bir şekilde alkalinize yani bazikleştirebilirseniz iyonizasyonu artacağından dolayı renal eliminasyonu yani trapped olması, tuzaklanması idrarda artacaktır. Bu aynı zamanda birkaç örnek verebiliriz. İdrar asitleştirme, idrar bazikleştirmeyi söyledim. İdrar asitleştirme için kullanılabilecek şeylerimiz var. Mesela bunlar vitamin C veya NH4 klorür. Bunlar idrarı asitleştirmede kullanılabilen şeyler. Bir de idrar bazlaştırma yazayım. Asitleştirme yazmışım. Bazlaştırma. İdrar bazikleştirmede de kullanılabilecek şeyler asetazolamid var. Asetazolamid ve bildiğimiz NaHCO3'ümüz mevcut. Bunlar da idrarın bazlaştırılmasında, bazikleştirilmesinde kullanılan şeyler.